First blood.
Sofi buraya fece bıraktı fece. Crow. Crow. Valla yok. O bize göre değil yani.
Ne kullan? Ha, sniper yok ben.
Biz Mücahit'le geçen bir onu denedik de bize göre değil.
Dayı bana göre hiç değil. Benim
Mücahit orada adamları vuramadık ya bir türlü, hatırlıyor musun?
Dayı yok, biz onları almamıştık.
Sniper'la vuramadık bir türlü.
Sniper'la vuramadık. Aynen biz almıştık ama sniper'la alamadık. Abi ben pompalı bot.
Ayak sesi var benim burada. Gel lan bu bot. Gel lan bot.
Chip terminal is almost ready.
Ne çıkmadı? Baba bana bot atsak biz.
Ya
The safe zone is collapsing.
isimleri kapalı bir ton adam var.
Hayır. Neye gidiyoruz? Yükseltme.
Bir pompalı bulsaydık iyi olurdu ya. <coughs> Hadi inşallah.
Geldin mi oyuna?
Geldim ben. Size doğru geliyorum. Kara borsadan şey çıkarttılar yalnız. Helikopter, haberiniz olsun. Kadar gelmiş.
Chill chip ready for upgrade.
Roketimiz var baba. Kralı gelse bir şey yapamaz. Kralı.
Kraliçe olduğunda ama diyorsun sıkıntı.
Aynen abi. Aynen.
Airdrop is coming.
Valla ben geliyorum. Bende hiçbir şey yoktu. Biraz mermi toplaya toplaya geliyorum. Aksilik. Hiçbir şey çık.
Babam bu tane petrol hattına doğru atacak.
Airdrop has been delivered.
Aldım. Neredesin Sofi?
Attı drop'u önümüze.
Ha buraya. Geliyorum.
Abi alanda silah drop'u attı mı direkt bir silah drop'unu oynasak iyi olur.
Arkandayım. Evet çok güzel oldu.
Aynen hemen yeşili alıyoruz gidiyoruz.
Gel şu motora binelim Sofi. Tamam. Kamyonla buralardan gidersen helal olsun sana yani. Ben ağır, ağır geldim ben. <laughs>
Şuraya iki tane şey bıraktım.
Girdi 30 saniyede girdik mi?
Gel burada kinetik var baba hadi.
Abi geç kaldık. FC vardı orada.
Gel gel burada FC var abi gel.
Çok güzel. Silah drop'u. Şu istikametten doğru gidiyor.
Ha, geliyor. La sınıra doğru atacak ha. Ha al Sofi. Devam. Koşmak. Biz koşacağız koşacağız. Sınıra doğru koş. Ben sınıra doğru gidiyorum. Oraya atacak. Ben gidersem adamlara taciz et. Ulan tam yükseltmenin oraya attı.
Şurada da beni bırak, ben aracı alayım gidiyorum.
Aldım. Aynen burada üç araba var.
Tamam.
Gelin siz, ben yoldayım.
Oo buraya gelmeyin buraya karışık.
Evet. <laughs> Şurada mı?
Vallahi araba da var kardeş. Kamyon da var.
Kastı kastı. Kastı. Arkada arkada.
Lan. Tamam. Biri gitti baba. Biri gitti. Hemen can atayım. Dur, can basayım hemen yanındayım. Bir saniye. Tamam.
Can basmam lazım.
Bas baba sen kaldırıyorum adamı.
Dur zırh basıyorum.
Şurada bir baygın vardı.
Ben çektim onu.
Tamam.
Fırsatlar çıksa şu aşağıda. Drop'un başında adam da aldım ya.
Aynen şu civarda adam var. Sis atmış çünkü.
Dikkat edin. Buraya gelebilir.
Ha keskin atıyor.
Nerede?
Karşıla.
İşaret.
Karşıla. Gel attı. Can basıyorum.
Kanalın orada.
Basıyorum abi
Ben de.
Ben de kanalın oraya giriyorum.
Solda da bir takım var.
Binada iki kişi.
Abi sola mı gidelim, sağa mı gidelim? Sola gidelim bence. Sol. Dur onlar korktu gel.
Gel gel abi buradan buraya basın.
Ha bak geliyor geliyor bak tepe çıkıyor. Aynen. Ha burada araca bindi. Ha şurada.
Birini aldım, birini aldım içeride.
Gidiyor.
Tamam ben de bitirdim. Saki dikkat et.
Diğerini de aldım. Diğerini de aldım baba burada içeride.
Biri buradasın.
Alo, alo,
Baba adam peşine gitti.
Dur şu pompalıyı alayım.
Baba dur babaya gidiyorum ben.
Geliyordum.
Silahınızı aldınız mı?
Yukarıda aldığımız iş. Ha ben silah aldım.
Wey, makanlar loot, yani seçen loot istiyorsun.
Silah aldım. O yukarıdaki yine salındı. O işaretlediğim yerde.
Aynen konuşuyor ben de duydum. Tepede olabilirler mi? Yelekteyim baba.
Şurada bir ses var. Bot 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 bot.
Dikkat et.
Bizi kim?
Ha değilmiş değilmiş değilmiş. Birini aldım.
Bot değilmiş lan.
Değilmiş. Tamam biri gitti.
Tamam. Ben ayaksızı açtım.
Bir görsem basacağım.
Nerede o bir şey yapın. Geliyorum.
Mücahit burada var mı adam?
Abi burada bir kişi değil. Abi var. Burada var, ben gördüm. Bak bot ona sıkıyor hatta. Bak sis attı. Sis attı.
Enemy spotted.
Saki ben nereye gideceğim?
Lan lan lan. Tamam, biri daha gitti. Klavye ayarları bozuldu.
Ha, gel ben. Şu sakilere gidelim.
Biri daha geldi. Biri daha geldi çatıda.
Aldılar abi mecbur.
Çatıda. Çatıda. Aha şurada.
Çatıda görürsem sıkarım.
Yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum.
Nerede lan?
Şurada.
Ulan niye?
Burada tam üstünde.
Ulan bunlar hep Türk ya, bunlar bizim adamlar ya.
Hele. Evet Türk ya.
Yapacak bir şey yok. Yapacak.
Oğlum adamların hepsini öldürdük.
Airdrop has been delivered.
Korkudan kaçmış oraya. Olsun. <laughs>
Oo. Şunun silahını alayım bakayım, güzel midir? Şey var, kinetik var bunda.
Bas bas bas.
Geliyorum, yanınızdayım. Ha. Abi basıyorum ben.
Aldım baba. Bu sanki tekti ya.
Bota benziyordu ama. Abi şurada araç patlamış.
Ayak sesi var.
Şurada biri var.
Yok, bot herhalde.
Bot, o bot, o bot. O bot.
Buradaki ben bot.
Ses var.
Ay senin oyun gibi oyun attı beni.
Ne oğlum?
Oyuncu galiba, oyuncu galiba.
Hangi bilemem babam dur.
Oyuncuymuş aynen.
Chip terminal is almost ready. Enemy eliminated.
112.
The safe zone is collapsing. Airdrop is coming.
Ha, güzelmiş silah.
Enemy is near.
Tamam.
Ya abi. Tuncay abi neredesin?
Airdrop has been delivered.
Şu silahı deniyorum. Tamam, iş görür.
Geldim. Bir saniye geliyorum. Lan ne oyun oldu bu ya?
Cover me. Reloading.
İşaret, işaret.
Burada da.
Enemy is near.
Geldik baba, bekleyin.
Tamam, geldim hemen. Geldim.
Bak oyuncu burada, buradalar.
Tamam, geldik hemen.
Gençler. Oyuncu var. Ayak sesi var yine. Birini vurdum şurada. Ama arkada...
Dayan ya abi.
Yok, beyaz değildi.
Watch out.
Orada birini vurdum ama değil, beyaz değildi.
K9 unit incoming.
Evet, ayak sesi aldım ben çünkü. Saklana saklana geliyordu.
Enemy is near. Get some rest.
Ha gördüm.
Gelsin gelsin.
Tamam bitti. Bütün yerden geldi. Eyvallah. Bayıldı yalnız, ölmedi tam.
Changing mag. Cover me. Down to the last 5 teams.
Alana gidek biz ya. Ben şu drop'tan silahımı alabilirsem güzel olur. Ne lan, burada sandık var ama. Ha.
Nerede bayıldı o? Mücahit görmedim ben.
Gay şurada bayıldı.
Of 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 bomba. Gelin takım var.
Geldim.
Takım.
Gördüm.
Evet isimsiz bunlar.
Abi geri. Sana zahmet. Oo çok kötü.
Geri geri sana doğru geliyorum.
Can.
Fena ya bunlar.
Airdrop is coming.
Geliyor geliyor, basma basma, adam oyna.
Bombayla düştü biri. Bombayla düştü. Öldü.
Adam ayak izi varsa. Bak yanına indi. Ha. Tamam öldü.
Tamam biri daha gitti. Bir dakika. Bir dakika abi. Tutacağım baba. Bir dakika.
Geri gidiyor adam öbürü.
The safe zone is collapsing.
Ha, bomba geldi. Nerede göremiyorum ya. Büyük ihtimal şurada da. Bakıyorum. Tamam. Şurada.
Evet.
Tutuyorum.
Geliyorum.
Basıyorum.
Dur yalnızsın
Bastım baba.
Bekle baba bekle bekle geldim bekle bekle bekle.
ama gelelim.
Sıkıntı yok. Ha, kaçıyor gene. Kaçıyor.
Çek yukarı doğru MG42 ile bakıyorum.
Only two teams left, getting close to victory.
Tamam. Tamam. Eyvallah, son bir kişi. Bu bitti. Bu takım değil. O diğeri. Bu bot direkt bitti. Büyük ihtimal diğeri bot.
Şurada sis var. Kim attı onu?
Aa şuradan şuradan şuradan.
Ha burada.
Tamam. Ha, elim.
Burada. Lan herifin bir kafası gözüküyor orada.
9 tane el bombası attım ha adama.